Çukurova'nın kuzeydoğusunda ve Orta Torosların güneyinde yer alan Osmaniye ilinin en büyük ilçesi olan Kadirli, yeşil alanları ve ormanları ile dünya standartlarının üzerinde bir yeşil alana sahip. Şehre Osmanlı döneminde Karsak Eli, Pazar Yeri ve Kars Pazarı gibi değişik adlar verilse de ilçe 1928 yılında Kadirli adını almış. Resmi kaynaklara göre kentte 125.083 kişi yaşamakta. Kadirli ilçesi çok eski çağlardan beri çeşitli uygarlıkların yaşamış olduğu Çukurova üzerine kurulmuş. Kentte Akdeniz iklimi egemen olup yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçiyor. Yazlar çok sıcak geçtiği için yüksek bölgelerde bulunan yaylalar yaz aylarında birçok misafire ev sahipliği yapıyor. Romalılar döneminde Flaviapolis adı ile görkemli bir şehir halini alan kent, 1515 yılında Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim tarafından Osmanlı topraklarına katılmış. Birinci Dünya Savaşı sonunda 1919 yılında Ermeni ve Fransızlar tarafından işgal edilmiş ancak 1920 yılında düşman işgalinden kurtarılmış. Bereketli Çukurova topraklarında tarımla zenginleşen Kadirli'de buğdaydan zeytine kadar pek çok ürün yetişiyor. Bunların en önemlisi Türkiye'nin ihtiyacının %70'inin buradan sağlandığı turp. Kadirli ekonomisindeki yeri de büyük olan turp, 35 bin dekar alana ekiminden sökülüp temizlenip yıkanarak torbalanmasına ve yurt geneline sevkine kadar geçen aşamalarda 5000 kişiye iş, dolayısıyla en az 30 bin kişiye ekmek kapısı oluyor. Milattan önce 8. yüzyılda Adana Ovası hükümdarı Asativatas tarafından yaptırılan kale ve saray harabelerinin bulunduğu ve Türkiye'nin ilk açık hava müzesi olma özelliğine sahip olan Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi, Kadirli'nin 35 kilometre güneydoğusunda bulunan Bodrum Kalesi olarak da bilinen antik şehir Hierapolis Kastabala, Roma antik kenti Flavias'ın görkemli bir eseri olan ve milattan sonra 70'li yıllarda Flavien Hanedanı tarafından yaptırılan yaklaşık 2000 yıldır zamana meydan okuyan Ayasofya gibi hem kilise hem de cami olarak kullanılan ender yapılardan Ala Camii gibi birbirinden değerli tarihi kalıntılara sahip.
Ayrıca kentin edebi kültürü de oldukça zengin. Yöreye ait birkaç türkü olduğu gibi kent halk ozanları da yetiştirmiş. Gerçek adı Osman Taşkaya olan Aşık Feymani 1942 yılında ilçenin Azaplı köyünde doğmuş. 1964'e kadar Çoban Osman mahlasını kullanan Aşık Feymani 60'lı yıllardan itibaren öne çıkmış ve ünlenmiştir. Özellikle Çukurova yöresinde büyük saygınlığı bulunmaktadır. Hoşça kalın.
Ahu gözüm tut elimden, vazgeçmeden emelimden.